İngilizce öğretmenin konuşması. As tuvalete gitmesinin izin alması. Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Matematik öğretmeni asla isim vermez.
Sen baltalı
Hayır. Evet, tuvalete giremiyorum. Düşünüyorum ya.
Ne çekecek?
Çektim ya. Çekiyorum ya baba.
Çek bakalım.
Çektim. Çekiyorum. Bak şimdi bunu gördünüz mü? Ve yukarı bakın.
Yapıştı. Değil mi?
Evet, yapıştı. Nasıl?
Ne zaman düşecek acaba?
Bir tane fare var. Bunlar Yunanistan'dan geliyor. Onun fareyi de gösterebilirim. Nerede fare? Şimdi bu da gerçek bir kılıç. Şimdi bu da gerçek bir kılıç.
Konularınız nedir?
Ya!
Yardım edebilirim.
Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldiniz bize. Oh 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 oh, yeni yıl, hoş geldiniz. Hey. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldiniz bize. Ho ho ho, yeni yıl, hoş geldiniz. Oh. İngiliz. Karate. Karate öğretmeni. Oh. İyiyim ben.